Bediüzzaman Hazretlerinin hem cemaatle namaz hem de Ramazan orucu tefekküründe bir ibadeti ümmetçe yapmanın ayrı bir faziletinden bahsediyor. Bir ibadeti hep beraber yapmanın değeri nereden gelir? Ramazan bu yönüyle müminin kulluğunda nasıl bir yer tutar?
Soru çok güzel bir soru. Şimdi bu bahsi bahsederken Üstad orada, Üstad Bediüzzaman Hazretleri rububiyeti nazara veriyor. Rububiyet ne demek? Kainatın yönetimi demek. Yani kainatın yönetim şekline rububiyet diyoruz. Malum hani Türkiye'nin yönetim şekli nedir? Cumhuriyet. Kainatın yönetim şekli bir rububiyettir. Şimdi kainatın o yönetim şeklinde rububiyette ne var? Varlığın yaratılması. O varlık hangi gaye için yaratılmışsa o gayeye ulaşıncaya kadar onun neye ihtiyacı varsa karşılanması, tehlikeler eğer varsa o tehlikelerden onun korunması ve bunlar yapılırken de bir disiplin içerisinde yapılması. Şimdi bir bakıyorsunuz hakikaten rububiyetini Cenab-ı Hak gösteriyor. Rububiyetinin içinde de Rahman ve Rahim olduğunu da gösteriyor. Yani Rahman ne demek? Merhametinin, şefkatinin genele böyle yansıması demek. Rahim de varlığa özel, kişiye özel Cenab-ı Hakk'ın merhametinin olması demek. Şimdi rububiyeti bu şekilde işliyorsa, yani yönetimi bu kainatta bu şekilde işliyorsa, yeryüzünü koca bir sofra hükmüne getirebiliyorsa ama nimet sofrası, yani senin gözüne, damak zevkine, kulağına, gönlüne, aklına, hatta bütün latifelerine, duygularına hitap edecek bir sofra haline getirip de önüne seni seriyorsa bu rububiyetin ihtişamını, görkemini gösterir sana. Ha şimdi Cenab-ı Hak demek bu kadar külli, bu kadar geniş çaplı rububiyetiyle ihsanda, ikramda bulunuyor. Buna karşılık da yeryüzünden tabii Cenab-ı Hakk'ın o rububiyetine karşı da külli, ihtişamlı, görkemli ve geniş çaplı bir kulluk takdim edilmesi gerekir. Şimdi dolayısıyla yani biz topluca oruç tutmamız bizim işte külli bir ubudiyeti, kulluğu Cenab-ı Hakk'a takdim etmemizdir. Bu hikmeti bu. İkinci hikmeti ise mesela namaz kılıyoruz cemaatle. Yine aynı şekilde Cenab-ı Hakk'ın külli o rububiyetine karşı biz ne yapıyoruz? Yine külli bir şekilde, yani kapsamlı bir şekilde geniş kitlelerle namaz kılarak Cenab-ı Hakk'a kulluğumuzu takdim ediyoruz. Yani ferdi değil, çünkü Cenab-ı Hakk'ın bize ihsanı ferdi değil, bireysel değil. Her birimizi mesela ne yapıyor? Aynı anda besliyor. Her birimize aynı anda iyi nimetlerini veriyor. Her birimizin ihtiyaçlarını aynı anda karşılıyor. Bütün hepimizin yani. O zaman hepimizin beraber oruç tutması, hepimizin beraber namaz kılması, hepimiz beraber topluca cemaat itibariyle mesela hac ibadetini yapmamız lazım. Dolayısıyla bu hikmet çok önemli bir şeydir.